Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soruyorsanız elhamdülillah çok şükür iyiyim. Arkadaşlar bugün e, Erzurum yöresine ait gene kendi memleketim olan kadayıf dolması yapacağım. Hep birlikte kadayıf dolması nasıl yapılırmış püf noktalarıyla öğreneceğiz. Lafı fazla uzatmadan hemen tarifime geçmek istiyorum. Abone olmayı lütfen, videolarımı sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. İyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım tarifimize. Evet arkadaşlar, burada benim tam bir buçuk kilo kadayıfım var. iki kiloydu bu. Yarım kilosunu sardım. Hatta bir buçuk kilo belki yoktur. Ee, burada iki, iki kilo almıştım. Misafirim vardı, saracağım diye. Ee, yarısını sardım, yetiştiremedim. Yarısını da sonra sarayım dedim. Sardıklarımı böyle poşetlere koyuyorum. Buzdolabına atıyorum. Derin dondurucuya misafirim geldiğinde çıkarıyorum. beş dakika içinde çözülüyor. Hemen ilk sardığım günkü gibi oluyor arkadaşlar. Böyle de kesinlikle yapabilirsiniz. İsterseniz e, buzdolabı poşetlerinde, isterseniz saklama kablarında e, saklayabilirsiniz buzluğunuzda ya da derin dondurucularınızda. Çok da güzel oluyor. Hiçbir şeyini e, yeniliğini kay- kaybetmiyor yani. Yeni gibi kesinlikle kullanabilirsiniz. Evet, şimdi e, ben e, birkaç tane saracağım. E, eskiden önceden yaptığım e, kadayıf dolmalarını kızartacağım. Size sarmasını göstereceğim. Kalan dolmaların bir şey olmadığını ve hala tazeliğini koruduğunu görmeniz için onu kızartacağım. Yoksa sardığım dolmaları kızartırım, sorun değil tabii ki. Amaç sadece kadayıf dolmalarını bekletirsek ilk günkü sarıldığı gibi olur mu olmaz mı onu göreceğiz. Bir de kadayıf sarması nasıl sarılırmış, püf noktalar neredeymiş, nasıl olurmuş onları göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi birkaç tane şöyle cevizim yettiği kadar e, saracağım. Öncelikle kadayıflarınızın kesinlikle e, parça parça olmaması gerekiyor. Böyle uzun uzun olması gerekiyor. Ve kadayıflarınız böyle yapışık değil mi? Olabilir. Tabii böyle geliyor. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle çamaşır ovuşturur gibi. Ama bastırmadan, incitmeden böyle güzel tel tel açılıyor bu şekilde. Tabii ki e, yettiği kadar şöyle hemen yapalım. Hepsini yapmayalım. Şöyle kopardım. Şimdi ben bunları tel tel açtım bu şekilde. Bak şurası mesela, bak yapışmış burası. Nasıl açılır bu? Böyle böyle yaparsan açılırsa kopar. Bunu ne yapıyoruz? Kendi kendine sürtüyoruz böyle. Hiç şey yapmadan. İncit bak, gördünüz mü, açıldı hemen. Nasıl yapışmıştı? Arap saçına dönmüştü değil mi? Bak şu an ne durumda görüyorsunuz. Evet, bu şekilde.
Açtıktan sonra tel tel yaptıktan sonra kadayıflarımı şöyle alıyorum. Ee, kadayıfımın şurasını güzelce kalın olacak şekilde koydum. İnceldiğine kadar gidiyor. Böyle bu şekilde gidiyor kadayıflarımız. Ve cevizim e, birazcık iri e, kıyımlı oldu. Çünkü ben e, dişe değsin istedim. Şöyle e, iri iri çektim. Şöyle bir oradan bir oradan toparlayıp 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 arkadaşlar muhakkak sık sarmıyoruz. Ve bol da sarmıyoruz. Sık sararsak nasıl olurmuş, bol sararsak nasıl olurmuş onu göreceğiz şimdi. Sık sararsak içi hamur kalır. Aynı bu şekilde ağzına böyle tel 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 çiğ kadayıf gelir. Bol sararsak eğer içine yumurtasını çeker, dolmalarımız yumurta kokar. O yüzden ne yapıyoruz? Ayarında sarıyoruz. Ne bol sarıyoruz ne sıkı sarıyoruz. Her ikisini de aynı ayarda sarıyoruz bu şekilde. İsterseniz küçük yapın, isterseniz büyük yapın. Kadayıflarınızı ne kadar alırsanız dolmalarınız da o kadar büyük veya küçük olur, olacaktır. Onu kendiniz artık e, belirleyerek ayarlayabilirsiniz. Ben dolmaları birazcık daha büyük olsun istiyorum. Çünkü adam başı birer ikişer tane yediler mi doyuyorlar zaten. Doyulsun yani, onu istiyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde kadayıflarımı alıyorum. Şöyle kenarlarını sarma sarar gibi kenarlarını topluyorum. Elime alıp sonra bu şekilde sıkıştıra sıkıştıra şöyle çok bastırmadan şu şekilde kalanlarını sarıyorum. Böyle. Dökme kadayıfı bulmak biraz zor. Ee, ama çok şükür benim yaşadığım e, şehirde zorlanmıyorum. Çok da kolayca buluyorum. Her öğünde bulabiliyorum. Her ne zaman gidersem gideyim Ramazan şart değil. Her zaman bulabiliyorum. Ama Ramazan'da yani Erzurum'da biliyorsunuz ben Erzurumluyum. E, bilmeyenler de buradan e, yeni takipçilerim için e, söylemiş ol, olmuş olayım. Ben Erzurumluyum aslen ve Erzurum'da dolmalarımız Ramazan'da hele ki olmazsa olmazlarımızdandır. Rahmetli babam benim çok severdi dolmayı. Babaannem her gün dolma sarardı babam için. Evet arkadaşlar, dolmalarımı sardım. Bu kadar sardım. Fazla sarmadım. Çünkü diğer kadayıfımı ben tavada yapacağım. Tavada kadayıfı çok seviyorum ben. Onu da bir gün size göstereceğim inşallah Ramazan bitmeden. Şöyle e, biraz bundan sardım. E, biraz da dediğim gibi dolapta olan e, dolmam var. Şimdi ikisinden de birazcık kızartacağım. Birkaç ondan birkaç ondan. Arasındaki farkı siz göreceksiniz. Hiçbir fark yok arasında. Aynı taze gibi oluyor. Bu taze olan, bugün sarılmış olan, bu da üç dört gün önce sarılmış olan, buzluktan çıkmış olan. İkisinin arasındaki farkı göstereceğim şimdi size.
Şimdi arkadaşlar burada dört su bardağı toz şekerim, dört su bardağı da e, suyum var. Ne bir eksik ne bir fazla koyuyorum. Ben şerbetleri bu şekilde yapıyorum. Ve bardak ölçümde iki yüz miligramlık bunlardandır. Ve benim şerbetlerim daima bu şekildedir. Asla şekerlenme, herhangi bir şey, küflenme, şekerlenme olmaz. Ramazan'ın başında e, kaynattım. Böyle koyuyorum. E, hazır hazır kullanıyorum. E, şerbet devamlı lazım oluyor çünkü tatlılarda. Benim evimde hep bulunur. Hep saklarım. Bir yılda geçse benim şerbetim asla e, ne küflenir ne de şekerlenir. Muhakkak bu şekilde şerbetlerini yaparsanız, şerbetlerinizi yaparsanız çok güzel bir sonuç alacağınıza kesinlikle eminim. Şerbetimiz on dakikadır kaynıyor bu şekilde. Şimdi şöyle iki dilim limonum var. Limonu attıktan sonra beş dakika daha kaynatıyorum. Ondan sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Şerbet bu şekilde kaynıyor ve bu şekilde hem pratik hem kolay. Dakika tutun, ölçü yapın, olay bitmiştir. Bu yani. Evet, şimdi kadayıf dolmalarımızı her şeyini hazırladım. Arkadaşlar vaktinizi almadan tek tek söylemeyeceğim. Şöyle beş tane yumurta kırdım. Tabi dolmaya göre kıracaksınız yumurtasını. Bunu iyice çırpmamız gerekiyor. Bu şöyle bir dursun, çırpacağız. Şunu da bir söylemek istiyorum. Sonra çırpacağım iyice. Yağımı da kızdırıp ben öyle geleceğim. Şimdi burada yeni sardığım dolmalarım var. Burada da buzluğa attığım dolmalarım var. Şimdi bunlardan e, yettiği kadar, yumurtamın yettiği kadar kızartacağım. Fazla kızartmayacağım çünkü biz hani biliyorsunuz her zaman da söylüyorum. Biz üç kişiyiz. Bu kadar dolma bizim evde yenmez. Ee, şöyle üç tane bundan çıkardım. Ee, kaç tane sararsa yumurtam o kadar dolma saracağım. Fazla sarmayacağım arkadaşlar. Şöyle e, yağımın altını açıyorum. Yağımın iyice kızması gerekiyor. Burada da şerbetim var. Kaynattığım şerbetimi böyle borcamın içine döktüm. Kasemin içine, borcam kasemin içine döktüm. Çünkü yağdan çıkarıp çıkarıp onun içine atacağım. O yüzden hazır bekletiyorum onu orada. Ee, hemen yumurtalarımı da iyice bir çırpıp güzelce hemen geliyorum arkadaşlar. Güzelce yumurtamı çırptım. Şöyle yapınca beyazı sünüp gelmeyecek arkadaşlar. Ona göre yani böyle çok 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 sünüp gelmeyecek. Bu kadar çırpmanız yeterli. Ee, ama biraz normal yumurtadan fazla çırpıyoruz. Şöyle koyacağım görmeniz için. Duracak mı burada? Evet, durdu şimdi. Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle Yeni sardığım, bugün sardığım dolmalarım. Hemen şöyle kenardan kenardan, kenardan kenardan böyle bu şekilde yumurtaya banıyoruz ve çok sıkmadan, çok sıkmadan, çok sıkmıyoruz. Sıkarsak içini e, hamur kalacaktır. Yumurtalı olduğu için üstü hamur kalacaktır. Bu şekilde her tarafına yumurta gelecek şekilde yumurtalıyoruz. Ve şöyle hemen bir kenara alıyorum. İyice yumurtası süzülsün diye. Ve şöyle diğer dolmamı alıyorum ve aynen devam ediyorum. Şimdi kızartmaya başlıyorum. Şöyle tek tek atıyorum. Attıktan sonra şöyle çatalın arkasıyla güzelce şekil veriyorum ve devamlı böyle çeviriyorum. E, yuvarlak şekil alması için şöyle bunu kenara bırakıyoruz. Diğer şimdi dolmamıza geçiyoruz. Şöyle güzelce kare olmasın arkadaşlar. Şöyle yüz yuvarlak bir şey olsun. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? Böyle çevirmemiz gerekiyor. beş altı gündür sardığım, buzluktan çıkardığım dolmalar. Çıkarıyoruz sıcak sıcak şerbetimizin içine atıyoruz. Bu kadar yumurtam arttı. Bir tane anca yapar mı bakacağız. Yaparsa bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Ve e, bitiriyorum. Mis gibi oldu. Mis. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Bunların bu, şununla bir de şu eski olandı. Şimdi göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar kızarttık ve iki tane çatal aldık elimize ve geldik. Şöyle güzelce şerbetin içine koyup birkaç delikler açıyoruz. Şöyle deliyoruz yani. Deldikten sonra şöyle çıkarıyoruz, tabağımıza alıyoruz. Neden deliyoruz? Şerbetini güzel çeksin içine diye. Şimdi az sonra üstüne şerbet de dökeceğiz tabii ki. Arkadaşlar öncelikle şunu göstermek istiyorum.
Hiç vakit kaybetmeden bu bugün sardığım dolma, bu da birkaç gün önce sardığım dolma. Arasında hiçbir fark yok. Çok güzel oluyor. Aynı ikisinin hiçbir arasında fark yok. Kesinlikle. Kesinlikle yapın, buzluğa atın, çıkarın çıkarın eşinizle, dostunuzla, misafirinizle. Çocuklarınız sevecektir muhakkak. Tatlı çünkü. Tatlıyı çok sever çocuklar. Şimdi böyle güzelce ben bunları süsleyeceğim. Kaymak isterseniz kaymakla yiyebilirsiniz. İsterseniz e, sadece fıstıkla yiyebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. E, gerçekten e, çok şahane duruyor. Güzel oluyor. Şöyle en küçüğünden bir tane şimdi kesmek istiyorum. Yemeyeceğim ama içini göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü içini? Ne güzel pişmiş. Bak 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 bak. Oo, harika. Bak gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte bu olması gerekiyor. Şu içinden şu kadayıfların bu şekilde çıkması gerekiyor. Eğer içi böyle e, hiç bunlar çıkmıyorsa onun içi hamur kalmış demektir. Bakın, gördünüz mü? Harika oldu gerçekten. Şu an keşke oruç olmasaydım, bunu tabii ki götürürdüm hemen.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir tarifle gene veda ediyorum size. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Lezzetin zirvesinde kalın lütfen, olur mu? Bay bay.